Günaydın. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir günde ne yedim videosu çekiyoruz. Artık şöyle bir düzene girdim. Haftada iki video atıyorum ben. Çarşamba ve pazar. Normalde karışık atıyordum. Şimdi artık bir tane kendim işte vlog tarzı veya ne çekiyorsam öyle bir video çekiyorum. Bir tane de kesin bugün ne yedim çekiyorum. Çünkü güzel, sevildi, izleniyor. <laughs> O yüzden bugün ne yedimleri sıklaştırıyoruz. Şimdi yaklaşık bir yarım saat, bir saat önce uyandım ama yatakta dönüp durduğum için bir türlü kalkamadım. Kahve yapmaya geldim. Şimdi kahve yapacağız beraber. Her zamanki gibi. Malzemelerimi alıp geldim. Saçım da maşallahı var. Saçlarımı yeni boyadım bu arada. Bu rengi çok sevdim. Buzlarımızı atıyoruz. Ne ayol? Bu buzun içinde bir şey var. Bunu atmayalım. Yine su içmeden direkt kahveye geçtim. Bir bardak su içelim. Bu arada şu herkesin aldığı o popüler olan şişeler var ya, iki litrelik, üç litrelik falan. Onlardan aldım ama asla kullanmıyorum. Hatta bakayım dolapta var mı bir saniye. Buzdolabında yokmuş. Bugün de içmeyeceğiz. Bir dahaki videoda onu doldurup bitirmeye çalışabiliriz biz de herkes gibi. Bakın duruyor böyle boş boş. Bugün de hiç bu kadar su içebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü dışarı çıkacağız kuzenimle büyük ihtimal. Dışarıda da o şişeyi taşıyamam yani. Neyse ilk öğünümüzü yani kahvemizi içeyim. Sonra kahvaltıda görüşürüz. Evet yine ben geldim. Şöyle açımızı biraz değiştirelim. Kahvemi içtim. Ve iki saat falan geçti kahvemi içtikten sonra. Şimdi biraz karnım acıktı, kahvaltı hazırlayacağım. Ee, böyle bir avokadom var. Ekmek kızartmaya koydum şimdi açmadan önce size. Ekmeğimi kızartıyorum. Üstüne biraz süzme peynir, hindi füme, bir de avokado koyacağım. Bir de dünden kalma kahvaltıdan böyle kırmızı biber, domates, yeşil biber falan vardı. Onları da yiyeceğim. Evet, sizi bu açıya aldım yine. Ekmeğimi kızarttım. Onun için şimdi avokadomu hazırlayacağım. Bu bıçak da. Avokado da bayağıdır dolapta, inşallah çirkin çıkmaz ya. Dolaptan çıkarmadım da. Yani güzel. Şimdi bunu nasıl hazırladığımı gösteriyorum.
Normalde ben yumurtayla falan yiyeceksem süzme peynirle karıştırıp şey yapıyorum. Ama şimdi dilimleyip yapacağım. Çünkü canım öyle istiyor. Bunun üstüne limonu sıkıyorum. Böyle bol bol. Sonra üstüne biraz tuz. Ve dilimliyorum. Çok güzel duruyor. Böyle. Şimdi bu hazır. Ekmeğimizi alalım. Böyle kızarttığım bir ekmek var. Bunun üstüne şu kadar falan bir süzme peynir süreceğim. Bu arada bugün videonun devamında dışarıda olacağız büyük ihtimal. Ne yiyeceğim hiçbir fikrim yok. Dışarıda asla yemek yiyemiyorum yani. Hep kalıyor ziyan falan filan. Şimdi bunu sürdük. Üstüne bir dilim hindi füme. Ve avokadomuzu koyuyoruz. Biraz da görsel. Tamam. Yemeğim hazır. Şimdi bunu yiyeceğim bir şeyler izlerken. Bir de size demiştim ya, yanına domates, salatalık falan alırım. Çok geleceğini anlayınca vazgeçtim. Bunu bile bitiremeyeceğim büyük ihtimal. Bir yarım avokado var üstünde çünkü. Tadım testi. Baskın bir avokado tadı var. Avokado seviyorsanız çok güzel. Yiyeyim. Diğer öğünlerde görüşürüz. Evet, tekrar ben geldim. Işık çok kötü ya. Neyse. Yediğim bu kadar. Bunu göstermek için geldim. Ee, çok demiştim. İyi ki domatesleri de almamışım. Ziyan olacaktı. Bunu normalde sonra yerim derim ama bugün yiyemeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü şimdi gidiyorum, duşa falan gireceğim. Saçımı başımı yaparım, hazırlanırım. Birazdan çıkacağım. Videonun geri kalanına da dışarıda devam edeceğiz. Selam. Evet. En son dışarıda açarım demiştim sanırım ama bir aksaklık oldu ve hala evdeyim. Ve karnım yine acıktı. Saat şu an iki buçuk falan sanırım. Ya iki ya iki buçuk. Şöyle bir düzeltelim. Ben giyindim, hazırlandım. Lara'yı bekliyorum. Ama karnım çok acıktığı için çıkmadan e, tavuk pilav yiyeceğim. Çünkü dünden evde tavuk pilav vardı. Onları yapacağım. Hemen siz de beni izleyin.
Bu arada bugün Lara'yla bir ev turu bir de market alışverişi videosu çekeceğiz. Büyük ihtimal bundan sonra gelen videolardan biri onlar olur. Hangisi bilmiyorum ama. Şimdi pilavımı çektim. Şöyle haşlanmış tavuklarım vardı. Bunları içine tiftieceğim. Görüntüden dolayı özür dilerim şimdiden ama ben yiyorum yani kimse tiksinmez herhalde bundan. Bu arada taşınıyorum. <laughs> Ee, normalde ben İstanbul'da yaşıyorum. Anlatmıştım. Daha önceki videoları izlediyseniz biliyorsunuzdur. Neyse işte İstanbul'da yaşıyordum. Ama şimdi Eskişehir'e taşınıyorum. Bu arada uzun zamandır da Ayvalık'tayım. Okullar deprem yüzünden online olunca buraya bir geldim. Gitmek bilmedim ondan sonra. O yüzden önümüzde uzun bir taşınma serüveni olacak. Chelsea yer misin hayatım? İşte o yüzden şimdi birkaç tane stok video hazırlayacağım. Sonra da zaten taşınma video serisi gelir. Benim izlemeyi çok sevdiğim videolardan yine. Şimdi bunu mikrodalgaya atacağım. Tavuklu ellerimle şu kamerayı bir düzeltelim. O videoları çektikten sonra Lara'yla gideriz bir kahve içmeye falan büyük ihtimal ama yemek yiyeceğimizi hiç sanmıyorum. Onları da çekeceğim size. Hazırladım bakın. Üstüne bir de tuz karabiber çektim. Şey, tavuk pilav yani yüz gün üst üste yesem sıkılmayacağım bir şey. Şu an bile konuşurken ağzım sulanıyor. Hemen yemem <laughs> lazım. Çok ısıtmışım. Ağzım yandı. Aşırı güzel. Bu arada dün de yedim tavuk pilav. Ve Buray'la konuşuyorduk işte hiç ketçaplı pilav yedim mi falan filan. Yememiş o da. Ben de yemedim. Bir deneyeyim dedim. Sıktım. Tadı gerçekten çok kötü. Yani benim için çok kötü. Seveni çok var biliyorum. Ama şey, daha sonra ketçapsız yiyeyim dedim. Tadı gelmedi. Oturdum ketçaplı pilav yedim. Şimdi o yüzden size de deneyecektim aslında, tadını anlatacaktım sözde ama onu yedikten sonra bu tatsız geliyor. O yüzden yemedim. Bu da böyle bir bilgi. Ne yaparsanız yapın bununla. <laughs> Bir sonraki öğünlerde görüşürüz. Evet, tekrardan selam. Saat üç, üçü geçti herhalde. Laroş hala gelemedi. Şimdi aradı ama geliyormuş, kahve koy kahve içelim dedi önce. Kalkacağım. Kahve yapacağım bize. Sizi de açayım dedim. Bu arada pilavın hepsini yedim. Yani biraz Chelsea yardım etmiş olabilir tavuklarına falan. Ama böyle yaklaşık kırk dakikada falan Hepsini bitirdim. Bu güzel bir şey. Şimdi kahve yapalım. Ne istediğini söylemedi kahve olarak. Ama ben sabah soğuk kahve falan içtiğim için şimdi Türk kahvesi yapacağım. Misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş. <gasps> Bataryam zayıf, hemen değiştireyim bir saniye. Arkadaşlar bir batarya değişikliğine gittik. Hemen şimdi kahve yapmaya devam ediyoruz. Işık da bu arada çok az geliyor. Bu arada derken? Bu arada yani. Evet, çok güzel oldu. Şimdi kahve yapıyoruz. Laroş da geldi bu arada. Görüyorum şu an kapıda. Teyzoşun geldi, koş.
Çay. Geç içeri. Gel.
Bakın kahvelerimiz.
Koş.
Hazır. Bu da aranan kan.
Ha, video mu çekiyor?
Evet. Bir günde neler yiyorum.
Tuttu bu video. Hep bunu çek. Hep bunu çek. Anahtarı aldım, almam gerekiyor bilmiyorum.
Şimdi biz kahve içeceğiz. Evet. Arkadaşlar selam, biz geldik. Sizi şuraya koyayım. Az önce Laroş'la biraz eğil, açıyı çok ayarlayamıyorum. Çeyrek YouTuber'ım ben.
Benim boyum biraz.
Ev turu videosunu çektik. Birazdan da market alışverişi çekmeye gideceğiz. Bugün çok verimli bir gün oluyor. Ama ondan önce kendimize kahve yapıyoruz. Sen döktün mü kahveni?
Oh. Onu söyler misin? Üstünü değişik yapardım. Hepsini bugün yaptıran üstüne.
<laughs> Yok kızım, burası yalan yok burada bu kanalda.
Sen sabah ne yedin işte?
Sabah ne yedim biliyor musun? Çok güzel bir avokadolu tarif yaptım yeni kendime. Ama ezmeli değil, böyle kesip üstüne koyuyorum bütün bütün. Sen onu sevmezsin. Ee, sonra tavuk pilav yedim. Tavuk pilav var bu arada yersen. Akşam da arkadaşlar Laroş'umuz kumarda bir şey kaybetti. Yemek ve tatlı yapacaktı bize işte. Çok parlıyoruz bu arada, nur inmiş. Fırın makarna yaptı ve tiramisu yapmış. İnşallah büyüktür yaptığım tiramisu. Biraz para kazanla yaptın yani, değil mi? Çok iyi.
İki ölçü.
Bizim kafeye gideceğiz. Ayvalık'ın en iyi kafesi Baca Kafe. <laughs> Ayvalık'a gelirseniz kesin uğrayın.
Hemen sıfır altıya geçince
sıfır altı nereden bilsin millet, sen elli iki yaşındasın ya.
dalga geçiyor.
<laughs> Neyse. Baca'da gidip onları yiyeceğiz afiyetle. Ama önce kahvemizi içip market alışverişi videosunu çekmeye gideceğiz. Bu su ısınmaz. Artık içerken tekrar açarım diyeceğim de açmam büyük ihtimal. Baca'da görüşürüz.
Biraz daha kızarabiliriz.
Baca'ya geldik.
Geliyor.
İşte.
Çok sıcak değil. Isıtayım biraz daha.
Yemeklerimize bakın. Bıçak getir.
Ne bileyim biraz sanki
Anne ısıtayım biraz daha. Bir elle bakayım sen de.
Kızım aşçı sensin.
Isıt. Siz nasıl yersiniz diye.
ısıt bence de bence ısınmamış biraz.
Isıt ısıt. Neyse teyzem de gelene kadar.
Aynen.
Fırın makarnamızı götürüyor. Bir de tiramisumuz var.
Yerken açarım tekrar.
Keşke o da borcam olsaydı.
Evet. Bakın tayfa katliam, Nevriye İnce, Arda İnce ve Fatma Kemer.
Ben?
Sen...
Seni tanıyorlar zaten.
Aa, senin kanal senin zaten. Evet. Sağ ol, evet. Ama teyze, Lara yapsın.
Emin misin?
Lara neden yaptın? Bize biraz anlat bunları.
Kumarda kaybettim. O kadar.
Sen kumar oynamazsın ya.
Aşkta kazanacağım. Parasız kumar oynarım.
Lara açta kazanacak aynen.
İnşallah.
Masraflar benden tabii.
Hangini istiyorsunuz?
İlk şeyi kessen keşke. Makarna, yemek kessin.
Yok yok, ben tatlı yiyeceğim sadece.
Aa, makarnayı da keseyim.
Aa, makarna yemeyecek misin?
Şimdi değil.
Ha.
Tadı en azından teyze.
Ben de ilk tatlı istiyorum.
Nasıl keseceğim? Anne bu da sende. Öğreneyim önce. Ecoş hangisini istiyor? Büyük mü vereyim, küçük mü?
Tatlı. Büyük. Şaka yaptım Lara.
Büyük ama yiyemem.
En küçüğü bana ver.
Sıkıntı yok.
Evet.
Şu köşe.
Küçüğü bir döndüreyim Arda.
Güzel olmuş.
Lara'nın tiramisu'su meşhur bu arada.
Şöyle dörde böldüm. Direkt bunu dört parça yeriz değil mi?
<laughs>
Senin kanalda bile iki kere yaptım tiramisu zaten.
Bu ikinci, evet.
Bir dakika dur.
Teyze sana da mı küçük büyük mü?
Çok heyecanlıyım, hemen tadım.
Lütfen büyük.
Hop, en büyüğü teyzeme.
Evet.
Makarna da yemek istiyorum ama tiramisu yiyip karnımı doyuracağım şimdi.
Hepsinden yemek istiyorum.
Ben de öyle.
Allah Allah Allah. Tiramisu da makarna oldu.
Mersi.
Kakaolu.
Hepsi karışacak zaten.
Tiramisu.
Anne büyük mü küçük mü?
Şimdi
Ben sana vereyim.
Ben şu an istemiyorum.
biraz.
Kızarmış da ben alırım yemeyeceksiniz ama önemli.
Bir çatal da ben alırım ya varsa.
Alacaksın arkandan. Bir zahmet.
Sen al, bize de ver.
Sende var hani.
Nerede var bıçak var?
Yardım et. Sen elinle.
Allah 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 Allah, geliyorum. Tut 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 şurada.
Ay sineğe bak. Hı.
Buyurun.
Ver sen de gel bunu vereyim. Yolda geliyoruz. Bir anda ikimiz de falan yapmaya başladık, ağzımızdan suyu aktı.
Ağzımızın suyu aktı ondan sonra.
Biraz katı olmuş. Biraz beşameli bol olsaydı daha iyi olacaktı bence.
Aklınıza geldi.
Bilmiyorum tadını da.
Evet evet. Görüntü olarak evet.
Görüntü öyle.
Çok iyi.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bunu bitiririm.
Bilmiyorum yani, belki öyledir. Ama durunca daha çok şey oluyor. İlk sıcakkenki yumuşaklığı olmuyor şeyin.
Mm-mm, bunun kuru olduğu belli ama.
Ha, olabilir.
Hayır hayır. Beşamel yapıştırması lazım.
Biz şimdi yiyelim.
Hmm.
Evet. Bence tiramisu çok iyi olmuş. Arda abla nasıl makarna?
Çok güzel. Çok beğendim.
Gerçekten.
Çok güzel olmuş.
Teyze sence?
Birazcık kuru ama.
Kamera arkasında konuşalım bir de sonra.
Evet, sonra kamera arkası. Kamera nasıl diyeyim kötü olmuş diye.
Yorumlarını alabilir miyim Nevriye İnce?
Hmm. Güzel. Benim kızım yaptığı her şey güzel. Puanlama yapsaydınız.
Evet. on üzerinden kaç bir Survivor'a döndük iyice.
Yıldızlı on.
Arda abla on üzerinden kaç verirsin makarnaya?
Sekiz veriyorum.
sekiz.
Evet.
Çok ama söylediniz ya.
Çok mu sevdin?
Altı.
Sence?
On üzerinden yıldızlı on.
Aa, annem de abarttı. Çok kameralara oynuyor bu herif.
Yok. Tiramisu yiyorum ben.
Ha, aa doğru.
Ha, o tiramisu'yu verdi ama.
Ben de tiramisu'ya yıldızlı on
Tabii.
Tamam, neden altı sekiz?
veriyorum bu arada.
Üzüldüm. Biraz vasat olmuş.
Yok, güzel olmuş ama biraz şey böyle kuru olmuş sanki.
Hemen ben de tadına bakayım bir saniye.
Ama yine de eline sağlık, valla güzel olmuş.
İnşallah beni görüyorsunuzdur. Bu makarna fırın makarna mı oluyor bu kadar kalın?
Evet.
Ama lütfen gerisini zaman söyleyeyim ben nasıl yedim nasıl yedim.
Hmm. Bir de tuzsuz galiba.
Aslında şey olsa bu düz böyle bu şekilde borcamda olsaydı böyle olmaz.
Laroş, ben de altı veriyorum makarnaya.
Olmazdı. Değil mi?
Sen kaç veriyorsun kendine?
Ben de on falan sekiz veririm ama.
Bak o da sekiz lira.
Makarnaya.
sekiz veririm. Ben beğendim.
Yok ya, ben vermem.
Belki de çok seviyorum diye de olabilir. Ben beğendim.
Ama gerçi evet, sen sade makarna falan da seviyorsun.
Ama şey... Evet, bana makarna hiçbir zaman kötü gelmiyor, o yüzden de olabilir.
Ya bu da kötü değil
Ama
Dik dur hayat.
vallahi. Bu da kötü değil.
ama gerçekten geçen yaptıklarım daha güzel değil miydi? O bayağı yüz verirdim ona.
Bayağı güzeldi Emre. On üzeri on alırdı da bu hem kabından dolayı.
Bir daha yapayım mı size bundan?
Yap.
Olur. Sinir oldum.
Yap bunu saymayalım.
Ama böyle yapma.
Bunu siz ama.
Lara'cığım şey yap, düz yap.
Hmm. Kap bulamadım ya. Bunda yapacağım.
Hı.
Tiramisu'ya bunu kullanınca yapamadım.
Aynen öyle.
Neyse, konseptin dışına çıkmayalım. Bugün ne yedim de. Hoşçakalın. Biz az önce kafeden çıktık. Bizim oradan. Ondan sonra gittik bir kahveciye oturduk yakınlarda. Ama kamerayı unutmuşum. Şimdi geri döndüm. Oraya tekrar gidiyorum. Bakın size biraz Ayvalık sokaklarını gezdireceğim. Ne haber? Böyle bir yer. Gideceğimiz kafe de şurada. Yeşilliklerin orada solda. Burası Ayvalık Macaron diye geçiyor. Hep böyle taş binalar, ara sokaklar falan. Ve gideceğimiz kafe de o kadar güzel ki. Bakın göstereceğim şimdi. Şurası. Böyle bir yer. Şimdi burada birer kahve içeceğiz.
Bir daha.
Şimdi kahve içeceğiz.
Ben biraz senin kahvenden de benim kahvemden de içtim.
Böyle. Özledin mi? Niye yarım harbiden?
İçtim. Nasıl? Bence güzel. Daha tatlı.
Acı değil de.
Bana çok acı geldi.
Americano gibi değil. Neyse. Ama mekan güzel.
Mekan bayağı güzel. Tuvalet falan da çok güzel.
Aa.
Kapısı şey değişik değişik bir şey.
Az önce yemek yedik ya. Üstüne kahve midem şey yaptı.
İçme sulandır biraz.
Soğuk ama çok güzel böyle. Botoks.
Kendi yüzüme, kendi başkasının yüzüne yaptıramam. Botoks yaptırmak <laughs> istiyorum. Şuraları.
Benim yüzüme de yaptırmak istiyor musun peki?
Baksana şuralara. Ben yaşlanıyorum galiba.
Yap bakayım şöyle göreyim. Hayır hayır. Yapılmış gibi yap botoks. Hiç güzel değil.
Böyle olmuyordur ama yani.
Yo, bayağı da öyle oluyor herkesin.
Şöyle. Bak böyle güzel.
Bence hiç değil. Biraz doğal kırışıklığın olsun. Bu arada bir şey diyeceğim. Saçının rengini şu an daha çok beğendim. Evde çok parlıyormuş.
Ben diyorum ya, saçıma bayıldım ya.
Evet. Mat duruyor. Evde daha parlak duruyordu. Rengi de daha cırtlak duruyordu.
Ben de sevdim. Sürekli sizi muhabbete dahil ediyorum ve konsept dışına çıkıyoruz. Bu saatten sonra bir şey yemem ama yine evde açarım size. Hoşçakalın. <laughs> Arkadaşlar eve geldim ben. Birileri beni çok özlemiş. Saat geç oldu bayağı. Bu saatten sonra da bir şey yemem artık dedim. O yüzden videoyu kapatmaya geldim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.